Evet, Gezi Parkı'nda kısmen her şey kontrol altında diyebiliriz. Lokal bazı hadiseler var ama tansiyon düştü, biraz önce de canlı yayında da gördük. E, genel itibariyle e, tırnak içerisinde masum gibi gösterilmeye çalışılan, daha sonra amacından saptırılan Gezi Parkı hadiseleriyle birlikte hiç şüphesiz en önemli amaç, hedef Türkiye'nin imajı ve ekonomiydi. Nitekim bugün Salı AK Parti grup toplantısında konuştu Başbakan Erdoğan ve orada rakam verdi. Devletin şu an için uğradığı zarar yüz trilyonu geçti dedi. Bu konuyu konuşmayı sürdüreceğiz. Yaptığı açıklamalarla gündemde en çok konuşulan isim yirmi dört Genel Yayın Yönetmeni Yiğit Bulut şu anda stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rakam yüz trilyonu geçti.
Evet. Şimdi <clears throat> yüz trilyon tabii çok önemli bir rakam ama ben ilk önce masum bir şekilde bu ale, eylemlere alet olan insanlara buradan alkışlıyorum onları.
Evet.
Masum bir şekilde bu eylemlere alet olan insanları gerçekten alkışlıyorum. Neden alkışlıyorum? Biraz önce Merkez Bankası açıklama yaptı. Merkez Bankası faizi değiştiremedi. Faizi düşüremedi. Eğer bu eylemler olmasaydı, sokaklar bu hale gelmeseydi dört altmış bir seviyesindeydi faiz bu eylemler başladığı zaman ve bugün yüzde sıfır nokta elli faiz indirimi yapacaktı Merkez Bankası.
Ama buna imkan bulamadı.
Dolayısıyla bugün dört nokta altmış birde kalsaydı o gün bu eylemler başladığı günden bugüne, yani yirmi iki gün önce dört altmış birdeki faiz hiçbir olay olmasaydı rahatlıkla dörtlere doğru gelecekti ve bugünkü faiz indirimiyle birlikte biz faizde üçlü seviyeleri görecektik. Benim tahminim bugün itibariyle, bugün salı günü itibariyle bizim faizde göreceğimiz seviye üç elli üç yetmiş aralığıydı. Şu anda faiz altı altmış dokuz. Ben burada gerçekten saf ve temiz bir şekilde bu eylemlere alet olan Türk vatandaşlarını Merkez Bankası'nın dahi ne noktaya geldiğini göstermek açısından tebrik ediyorum. Devam etsinler. Sadece bugün itibariyle bakın Türkiye'nin yıllık faiz ödemesini aylık olarak hesapladığınızda sadece otuz bir Mayıs'ta Haziran ayının sonuna kadar da faiz böyle giderse bugün itibariyle bu faizdeki düşüremediğimiz faizden dolayı, yani indirim yapamadığımız, piyasada da aşağı gelmeyen faizden dolayı sadece bu eylemleri tahrik edenler sadece bu ay bir nokta iki milyar T L fazladan para kazandılar. Gerçekten tebrik ediyorum. Devam edin arkadaşlar. Mümkün olduğunca daha fazla gösteri yapın ki sizi o sokaklara sürenler faiz inmediği için, faiz düşmediği için her ay ceplerine bir milyar dolar daha fazla para koysunlar. bir nokta iki ya da bir nokta sekiz milyar T L arası da değişen bir para koysunlar. Tebrik ediyorum. Bakın işte ilk sonuç, faiz inemedi. Faiz düşürülemedi. Biraz önce son dakika verdik. dört altmış birdi bu olaylar başladığında faiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihinde gördüğü en düşük faiz. dört altmış bir.
Ve o günlerde biz sürekli yayın yapıyorduk. Eğer dört altmış bir aşağı kırılırsa faizin ilk gideceği yer üç seksen, daha sonra üç elli üç yetmiş arasındaki ana destek ve orta vadede gideceği yer iki yirmi iki elli arasıydı.
Direnç noktasıydı. Direnç noktası dört altmış.
Evet, iki yirmi iki elli arasına düşmesine demek biliyor musunuz faizin? Türkiye'nin yıllık yirmi beş milyar T L daha fazla kar etmesi demek bu. Tekrar ediyorum. Eğer faiz dört altmış biri kırıp da iki buçuklara doğru gitseydi Türkiye on iki ayın sonunda o faizde yirmi beş milyar T L kar edecekti. altı yüz kırk iki milyar T L kar ettik son on yılda. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk iktidara geldiği günden otuz bir Mayıs iki bin on üçe kadar hesaplarsanız akümülasyonu altı yüz kırk iki milyar T L biz bu faiz düşüşünden daha az para ödedik. Şimdi bu faiz eğer bu olaylar başlamadan önceki günkü seviyeden aşağı doğru düşmeye devam etseydi dört altmış biri kırıp iki buçuklara doğru gidecekti normal olarak. Trend oraya gidiyordu. Biz yirmi beş milyar T L daha kar edecektik önümüzdeki on iki ay içinde. Ama bizim insanlarımız maalesef öyle bir yanılgı içine düşürülüyorlar ki, maalesef öyle bir manipülasyon içindeler ki yıllık yirmi beş milyar T L'lerini çalıyorlar ve bu yirmi beş milyar T L'ye bizim insanlarımızı bekçi yapıyorlar. O sokaklardaki insanlar şunu çok iyi bilsinler. Her sokakta durduğu gün, her sokağa çıktığı gün, her kaotik bir yapı yaratılması için buna alet olduğu gün onu sokağa süren arkadaşlar, hesaplayın işte siz de yirmi beş milyarı bölün. yirmi beş milyarın iki buçuk milyar eder zaten, yaklaşık iki iki buçuk milyar arası eder aylık. Onu da bölerseniz yaklaşık iki nokta dörtten bölseniz seksen milyonla yüz milyon dolar arası her gün ceplerine para koyuyorlar şu anda.